Yük miktarları ve cinsleri aynı olan iletken KL küreleri birbirine dokundurulup ayrılıyor. Yük miktarları ve cinsleri aynıymış. K küresinin yarıçapı L'ninkinden küçük olduğuna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Her ikisi artı ya da her ikisi eksi yük olduğundan dolayı kesinlikle bunların dokunmayla elektriklenmede yük cinsleri değişmeyecek. Yarıçapları farklı olduğundan dolayı da yarıçaplarınca orantılı bir şekilde üzerindeki fazla yükleri paylaşacaklar. Bu yüzden K cisminden L cismine artı yük geçer. Hiçbir zaman için artı yükler hareket etmez. Artı yük geçişi olmayacağı için birinci ifademiz yanlıştır. Burada L cisminden K cismine ya da K cisminden L cismine eksi yük geçişi olarak fazla yükü kapasitelerince paylaşabilirler. İkinci ifademiz doğrudur. K ve L cisimlerinin toplam yükü yine değişmeyecektir. Elektriklenmelerde toplam yük korunulur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Şekil 1'de iletken K küresi artı 2Q, L küresi eksi 3Q ve içi boş M küresi yüksüzdür. KL küreleri M küresine şekil 2'deki gibi dokunduruluyor. Buna göre KLM kürelerinin son durumdaki elektrik yük işareti için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada L içeriden dokunduğundan dolayı eksi 3Q yükünün tamamını M'ye aktaracaktır ve L nötr olacaktır. L burada M artık eksi 3Q'nun tamamını aldığından dolayı ve L nötr olduğundan dolayı K dışarıdan temas ettiğinde artı 2Q ile eksi 3Q yükleri artı 2Q eksi 2Q ile ne yapacak? Nötrlenecek. Burada eksi Q fazlalık kalacaktır. Bu eksi Q fazlalığı da K ve M paylaşacağı için K ve M eksi yüklü birer cisim olacak. Doğru cevabımız B seçeneğidir. İletken ve özdeş KLM kürelerinin her birinin elektrik yükü artı Q'dur. Bu kürelerden L ile M birbirine dokunacak, K ise ayrı kalacak biçimde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Özdeş olduğu söylenilmiş ve her birinin elektrik yükü artı Q olarak verilmiş. Bu kürelerden L ile M birbirine dokunuyor, K ise şekildeki gibi ayrı. L ile M küreleri K küresinin etki alanı içerisindedir. Burası artı Q yüklü, bunlar da artı Q yüklü. Kürelerin son yükleri KLM olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Burada L ve M toplamda artı 2Q yüküne sahip ama buradaki artı Q etkili elektriklerinden dolayı L'deki artıların bir kısmı ne yapacaktır? M'de kutuplanacaktır. M'de zaten artı Q kadarlık bir yük vardı. Bir de L'den kaynaklı olarak buradaki artı yük artacağından dolayı M'deki yük burada artı Q'dan daha fazla olacak. L'deki yük ise artı Q'dan daha az olacaktır. Çünkü yükünün bir miktarı M'ye gitti. O yüzden artı Q yüküne sahip olan K L'den daha fazla bir yüke sahip olacak. M artı Q'dan fazla, K artı Q kadar, M de L de artı Q'dan azdır. Buna göre K L'den büyük olabilir mi? Evet. L M'den büyük mü? Hayır. K M'den büyük mü? Hayır. Doğru cevabım A seçeneğidir. Yarıçapları farklı iletken kürelerin elektrik yükleri sırasıyla artı 10Q ve eksi 6Q'dur. Küreler birbirine dokundurulup ayrıldığında yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır? Buradaki toplam fazla yüke baktığımızda birinde 10Q, diğerinde eksi 6Q vardı. Haliyle eksi 6 ile artı 6 nötrlerse geriye 4 tane artı yük fazlalığı oluşur. Son durumda bu artı yükü bu cisimler kesinlikle paylaşır ve yük cinsleri artı olur. Yarıçapları birbirlerinden farklı olduğu için bunu eşit miktarda artı 2Q'ya artı 2Q şeklinde paylaşamazlar. Bu yüzden K küresinin elektrik yükü artı 2Q olamaz. Kesinlikle yanlıştır. L küresinin yükü artı Q, diğerinin o zaman artı 3Q olmak zorunda. Yarıçapları R'ye 3R, 1'e 3 oranında olduğundan farklı olduğundan doğru olabilir. K küresinin elektrik yükü L küresinin elektrik yükünden artı 3Q fazladır. Yine toplam yükümüz artı 4Q olarak düşündüğümüzde K küresinin elektrik yükü artı QK diyelim buna. L küresinin elektrik yükünden artı 3Q fazladır dediğimizde L'ye biz Q kadar dediğimizde toplam yükümüz yine QK kadar, yani 4Q kadar olabilecektir. Bu 4Q kadar olabilecekse ifade doğru diyebiliriz. Ama bize yanlışı sorduğu için kesinlikle yanlış olan A seçeneğidir. Yalıtkan düzlemde bulunan iletken K silindiri ile iletken L cismi nötr olup L cismi X noktasından topraklanmıştır. Yalıtkan iple asılı eksi yüklü M küresi, bu eksi yüklüymüş, K'lı silindir içinde değmeyecek şekilde sarkıtılıyor. K ve L iletken kürelerinin yük dağılımı hangisi gibi olur demiş. Eksi yükler iç bölgelerde artıları kutuplayıp burada nötr demiş. K silindiri ile iletken L cismi nötrmüş. Sonuçta dışarıda da eksiler kutuplanacak. Bu yüzeylerde eksiler. Buradaki eksiler L nötr topraklanmış olan bu cisimde artıları burada kutuplayacak. Ne yapacak? Bu artıların yanındaki eksileri toprağa gönderecek. Haliyle bu görünüme baktığımız zaman iç kısımda artıların, dış kısımda eksilerin ve L'nin de silindire yakın olan kısmın artının diğer kısmın nötr olduğunu gözlemliyoruz. C seçeneği doğru cevabımızdır.
Elektrik yüklü özdeş iki elektroskopun topuzları birbirine bir tel ile bağlanıp elektriksel denge sağlanıyor. Elektroskoplarımız özdeş ve önceden bir yükleri varmış. Durumlarından hangileri kesinlikle gerçekleşmez? Birinin yapraklar arasındaki açı artarken diğeri değişmez. Burada mutlaka yapraklar arasındaki açı artarken diğerinden yük alması gerekir ki, bir aralarında yük alışverişi olması gerekir ki bu olay gerçekleşebilsin. Haliyle birinin yapraklar arasındaki açı değişirken diğerinin değişmemesi durumu söz konusu değildir. Her ikisinin yapraklar arasındaki açı, her ikisi de birbirine yük artışı sağlayamaz. Her ikisi de yapraklarının arasındaki açıyı artıramaz. İkinci ifade de yanlıştır. Birinin yükü artar, diğerinin yükü azalır. Birinin yapraklar arasındaki açı artarken diğeri azalabilir. Ya da birbirlerini nötrleyebilirler. Yük miktarlarını azaltabilirler zıt yüklü olunca. Her ikisinin yapraklar arasındaki açı azalabilir. Fakat her ikisinde bir artış gözlemleyemeyiz. Her ikisinin yapraklar arasındaki açı değişmez. Başlangıçta aynı cins ve eşit miktarda yüke sahipler ise özdeş oldukları için yapraklar arasındaki açı değişmeyebilir. Kesinlikle gerçekleşmez diye sorulmuş. Gerçekleşmez olanlar 1 ve 2 olacaktır. Yüksüz, nötr ve iletken KL cisimlerine şekildeki gibi artı elektrik ile yüklü X cismi yaklaştırılmaktadır. Cisimler etkili elektrikleme mesafesinde olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet. Cisimler etkili elektrikleme mesafesinde yüksüz, nötr ve iletken KL cisimlerimiz var. Artı yüklü X cismimiz var. Artı yüklü X cismi iletken K'da kendisine en yakın bölgede eksileri, en uzak olan bölgede artıları kutuplayacaktır. Topraklanan bu L'de bu artılar topraktan eksi yük çekerek K'nın sağ tarafındaki artılar kendisine en yakın olan bölgede eksileri kutuplayacaktır. Cisimler etkili elektrikli mesafesindeyken hangileri doğrudur demiş. K cisminin toplam yükü değişmez. Cisimler arasında X ile L arasında bir yük alışverişi olmadığı için toplam yükünde değişen bir şey olmayacaktır. L cismine topraktan elektron geçtiğini gösterdik. K'daki artılar elektron aldı. X ve L cisimlerinin yük miktarları birbirlerine eşittir. X ve L cisimlerinin yük miktarlarına baktığımız zaman burada ne kadar yani etkili elektriklenme olduğundan dolayı bunların hakkında kesin bir ifade söylememiz söz konusu değildir. Sadece etkili elektriklenme ile eksi ve artı yükler şekilde gösterdiğimiz gibi kutuplanma gösterecektir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Eksi yüklü elektroskopun yapraklar arasındaki açı şekildeki gibi teta'dır. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa elektroskopun yapraklar arasındaki açı teta açısından kesinlikle küçük olur. Evet, negatif yüklü bir elektroskopumuz var. Burada işlemleri yaptığımızda elektroskopun yapraklar arasındaki açı teta'dan az olması isteniliyor. Elektroskopun topuzunu artı yüklü iletken bir cisim dokundurursa burada ne yapacak? Eğer yük miktarları birbirlerine eşitse nötrlenecek ve yapraklar arasındaki açı tamamen sıfır olacaktır. Ama artı yüklü cisim çok büyük bir yüke sahip ise, atıyorum burada 2 tane eksi yük varken burası 10 tane artı yük ile gelecek olursa 2 tane eksiği önce nötrler, geriye 8 tane artı kalır ve yapraklar önce kapanır. Sonra 8 tane artıyı paylaştıklarında tekrar artı yükle belki eksi 2Q yani 2 tane yükten daha fazla artı 3, artı 4, artı 5 gibi değerlerle yükleneceğinden burada eskisine göre daha fazla bir büyük teta açısıyla açılabilir. O yüzden birincisi benim için soru işaretidir. Kesinlik sorduğu için doğrudur diyemiyoruz. İkinci ifade, elektroskopun topuzuna iletken nötr bir cisim yaklaştırırsa burada nötr cisim ile eksi yüklü elektroskop arasında bir elektriksel kuvvet oluşacaktır. Artı ve eksi nötr cismimiz bu şekilde kutuplanacak. Artılar eksileri çektiğinden dolayı buradaki eksilerin bir kısmı topuza gidecek ve teta açısı bir miktar azalacaktır. İkinci ifade doğrudur. Elektroskopun topuzuna eksi yüklü bir iletken cisim dokundurursa burada eksi yüklü iletken dokundurduğunda belki diyecek ki senin yükün sana yeter, benim yüküm bana yeter. Yani kapasitelerimizce zaten eksi yüklere sahibiz. Bir yük alışverişi yapmamıza gerek yok deyip teta açısı değişmeyebilir. Ya da yük verip teta açısını artırabilir ya da yük alıp teta açısını azaltabilir. Üç farklı durumda yani yapraklar arasındaki açı değişmeme, azalma ya da artmayı gözlemleyeceğiz. Bu yüzden kesin bir ifade söyleyemeyiz. Doğru cevabımız B seçeneğidir.